Aa, merhaba arkadaşlar. Biliyor musunuz? Bugün Celestia'nın doğum günü. Onun için pasta hazırlıyorum. Evet, bu da tamam. Şimdi bana lazım olan krema. Bakalım dolapta var mı? Ya, dolapta süt kalmamış. En iyisi ben gidip marketten süt alayım. Ha? Hmm. Ha. Nom nom nom. Nom nom. Sütü aldım geldim. Burada ne oldu? Om Nom uyan. Ha? Hı? Om Nom, bütün pastanın şekerlerini yemişsin. Şimdi ben ne yapacağım? Merve, beni çağırmıştın. Ben geldim işte. Celestia hoş geldin ama bütün sürpriz bozuldu. Nasıl yani? Ne sürprizi? Senin için bir sürü çok güzel pastalar hazırlamıştım ama Om Nom hepsini yedi. Om Nom, ne yaptın sen?
Blob, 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 blob.
<laughs> Yaramaz Om Nom seni. Merve, Omnom'un doğası böyle. Yapacak bir şey yok. Ama ben çok uğraşmıştım. Tamam o zaman biz de yenisini yapalım. Ama Om Nom bütün şekerlemeleri yediği için şekerlemem kalmadı ki. Olsun. Biz de meyvelerle süsleriz. Değil mi Om Nom? Hı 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 hı. Tamam, o zaman başlayalım. İşte meyvelerimiz burada. Süslemeye başlayabiliriz.
Bunu da koyalım. İşte pastamız hazır. Merve, sana çok teşekkür ediyorum. Hayır Om Nom, bu sefer yiyemezsin. Merak etme Om Nom, bir parça sana veririm. <laughs> Arkadaşlar, sizin doğum gününüz ne zaman ve neyli pasta istiyorsunuz? Yorumları yazın. Görüşürüz.